Arthur Schopenhauer, hayatı acı ve tatminsizlikle dolu bir mücadele olarak görüyordu. İnsanların ve hayvanların kendi istekleri dışında bulundukları bu dünyada hayatta kalma mücadelesi verdiklerini düşünürdü. Doğdukları andan itibaren ise acı hep artardı. Hastalıklar, kalp kırıklıkları, ihanetler, yaşlılık ve nihayet ölüm. Schopenhauer doğada gördüğü her sahnede acının baskınlığını fark ederdi. Ona göre bir kuşun solucanı yediği an, avın çektiği dehşet dolu acının, avcının aldığı kısa süreli hazdan katbekat güçlü olduğunun bir kanıtıydı. Bu da onun hayatın acılarının hazlardan ağır bastığı yönündeki düşüncesini doğrulardı. Dünyadaki devasa acı ve sefalet miktarını düşündüğünde Schopenhauer, dünyanın ay gibi cansız ve soğuk olmasının belki de daha iyi olacağını söylerdi. Ona göre hayat, sürekli tatminsizlik ve kısa süreli hazların sonunda yerini hayal kırıklığına bıraktığı bir döngüydü. Bu yüzden birçok kişi onu karamsar bir filozof olarak tanımlıyordu. Ancak o, hayatı olduğundan farklı göstermiyor, gerçeği olduğu gibi anlatıyordu. Schopenhauer, bu düşüncelerini boş bir karamsarlığa değil, gerçekliğin doğasına dair derin gözlemlerine dayandırıyordu. Ona göre acının temelinde tüm canlıları yönlendiren tek bir güç vardı. Yaşama iradesi. Bu bitmeyen isteklerimizin, arzularımızın ve çabalarımızın kaynağıydı. Schopenhauer hayatı boyunca yalnız yaşadı ama çok yazdı. Eserleri Nietzsche ve Freud gibi önemli düşünürleri etkiledi. Yazdıkları moral verici oldukları için değil, insanların görmezden gelmeyi tercih ettiği hayatın sert gerçeklerini ortaya koyduğu için ilgi gördü. Bu video Arthur Schopenhauer ve felsefesini inceliyor. Kim olduğunu, felsefesinin neyi kapsadığını ve neden ona göre hayatın berbat olduğunu kısaca anlatıyor. Hayatı ve felsefesi. bin yedi yüz seksen sekizde Prusya'ya bağlı Danzig şehrinde varlıklı bir tüccar ailesinde doğdu. Bugün bu şehir Polonya'da Gdansk olarak bilinir. Genç yaşta babasını kaybetti. Annesi Johanna ile ilişkisi gergindi. Annesi toplumsal statüye ve görünüşe önem veriyor, Arthur'un ticaretle ilgilenmesini istiyordu. Ancak bu onun entelektüel ilgileriyle uyuşmuyordu. Schopenhauer, Doğu felsefesine, özellikle Hinduizm ve Budizm'e büyük ilgi duydu. Upanishadlar, Bhagavad Gita ve Budist metinler onun düşüncelerini etkiledi. Ayrıca Platon, Aristoteles, Spinoza ve en çok da Kant'ın eserlerinden beslendi.
bin sekiz yüz on sekizde yayımladığı İstenç ve Tasarım Olarak Dünya adlı kitabı felsefesinin temel taşı oldu. Burada gerçekliğin irrasyonel ve kör bir güç olan irade tarafından yönetildiğini, bu gücün bizi sürekli istekler peşinde koşturduğunu ama bunun asla kalıcı mutluluk getirmediğini savundu. Yaşama iradesi. Schopenhauer, varoluşun arkasında ne olduğunu anlamaya çalışırken Doğu felsefesinden çok etkilendi. Ona göre evrendeki her şeyin, taşların, dağların, yıldızların, bitkilerin, hayvanların ve insanların ardında tek bir güç vardı. Yaşama iradesi. Bu güç bilinçsiz ama çok güçlüydü. Biz fark etmesek de hayatımızın her alanına hükmediyordu. İrade, hayatta kalma içgüdümüzden üreme isteğimize, hırslarımızdan statü arayışımıza kadar tüm dürtülerimizin kaynağıydı. Ve bu güç mantıkla kontrol edebileceğimiz bir şey değildi. Bir isteğimizi yerine getirdiğimiz anda başka bir istek ortaya çıkıyordu. Asla "tamam, artık yeter" diyemiyorduk. İşte bu nedenle Schopenhauer, insanın aslında bu iradenin kölesi olduğunu söylüyordu. Ona göre hayatın berbat olmasının ana sebebi buydu. Bitmeyen istekler, asla ulaşamadığımız tatmin. Schopenhauer ayrıca irade ile zihni tamamen ayrı şeyler olarak görüyordu. Ondan önceki filozoflar iradeyi zekaya bağlı sanmıştı. Ama o, iradenin zekadan bağımsız, kendi başına işleyen bir güç olduğunu savundu. Algıladığımız dünya. Schopenhauer, dünyayı nasıl algıladığımızı da inceledi. Ona göre gördüğümüz nesneler gerçeğin kendisi değil, zihnimizin yarattığı temsillerdi. Biz dünyayı kendi algımız ve bilgi kapasitemizle şekillendiriyoruz. Bu yüzden Schopenhauer, gerçeğin kendisine numenal dünya der. Gördüğümüz dünyaya ise fenomenal dünya. Numenal dünya bize erişilemezdir. Çünkü insanın algılama kapasitesi fenomenal alanla sınırlıdır. Basitçe söylemek gerekirse, gerçeği olduğu gibi göremeyiz. Yalnızca onun zihinsel kurgularını görebiliriz. Dünyayı yalnızca temsillerimiz aracılığıyla anlayabilir ve onunla etkileşim kurabiliriz. Bu temsiller, kavramlar, kategoriler ve gerçekliği anlamamızı sağlayan diğer zihinsel yapılar gibi unsurlardan oluşur. Ancak aynı zamanda gerçeği olduğu gibi görmemizi de engeller. Schopenhauer, daha önce sözünü ettiğimiz yaşama iradesinin temsillerimizin temelinde yattığına inanıyordu.
İrade, yaşamımızın itici gücü olduğu için evreni nasıl yorumladığımız ve algıladığımız üzerinde önemli bir rol oynar. Algılarımızı da buna göre filtreler. Doğuştan gelen istek ve ihtiyaçlarımız, dünyayı algılayış biçimimizi doğrudan etkiler. Gerçek dünya, iradenin saf bir ifadesidir. Fakat bu, doğrudan algımızda gizlidir. Bu tıpkı Matrix filmindeki kod satırları gibidir. Tüm faaliyetlerin temelinde bulunur. Ama onun içinde hapsolmuş hiç kimse göremez. Çünkü herkesin algısı, sistemin izin verdiği kadarıyla sınırlıdır. Sonuç olarak iradeyi göremeyiz. Sadece fenomenal dünyadaki etkilerini görebiliriz. Ve Schopenhauer'in gözlemlediği üzere bu etkiler çoğu zaman acı ve sıkıntıyla doludur. Hayat neden berbat? Şöyle hayal edin. Güneş dünyaya ışık tutuyor ve her tür acı, sefalet ve ıstırabı aydınlatıyor. Schopenhauer'e göre eğer dünyada yaşam olmasa ve yüzeyi ay gibi soğuk ve cansız kalsaydı her şey çok daha iyi olurdu. Ona göre hayat doğası gereği tatmin edici değildir. Acı kaçınılmazdır. İradenin yönlendirdiği insan doğası bizi bitmeyen arzular ve sürekli tatminsizlikle sınar. Schopenhauer'e göre hayatın acısı hazlarımızdan çok daha ağır basar. Çünkü acının yoğunluğu daha derindir ve varlığı daha süreklidir. Alman filozof Kötümserlik Üzerine adlı eserinde yaşayan varlıkların neden ve nasıl sürekli olarak acı tarafından kuşatıldığını açık bir şekilde anlatır. Ona göre insan varoluşu doğasında barındırdığı hoşnutsuzlukla tanımlanır. Hiç kimse kendi içindeki irrasyonel güçlerle ve etrafındaki sürekli zorluklarla bitmeyen bir mücadeleden kaçamaz. İradenin varlığı bizi doyumsuz kılar. İstekler ve ihtiyaçlar tarafından yönlendirilen insanoğlu sürekli olarak daha fazlasını arzulamaktadır. Bir isteğimizi karşıladığımızda hemen ardından başka bir istek ortaya çıkar. Asla yeterli gelmez. Hayalimizdeki evi satın aldığımız anda hayalimizdeki arabayı isteriz. Sonra yeni bir mutfak, ardından hayal tatili. Sonra evi satıp başka bir hayal evi almak isteriz. Böylece tatmin arayışı, özlem ve hayal kırıklığı arasında gidip gelen, asla bitmeyen bir döngüye dönüşür. Memnuniyetsizlikse kalıcı olarak ortadan kalkmaz. Schopenhauer, hayatımız boyunca yaşadığımız sefalet ve acının kısa süreli hazlarımızdan çok daha ağır bastığını savunur.
Schopenhauer'e göre çoğu insanın sandığının aksine haz olumsuz, acı ise olumlu bir deneyimdir. Ona göre her refah hali ve tatmin aslında olumsuzdur. Çünkü yalnızca acıdan geçici bir kurtuluştur. Yani acı hayatta çok daha yaygındır. Haz ise kısa ve yüzeyseldir. Acı güçlü ve kalıcı bir deneyim bırakırken haz genellikle geçici ve yüzeysel kalır. Yemek yemenin kısa süreli keyfi, yenmenin dayanılmaz acısının yanına bile yaklaşamaz. Benzer şekilde bir ayrılığın acısı, ilişkinin toplam neşesinden çok daha kötüdür. Çoğu romantik ilişkinin nasıl geliştiğine bakın. Başta yoğun bir coşku patlaması vardır. Ama hemen ardından sevdiğimizi kaybetme korkusundan gelen umutsuzluk bu coşkuyu gölgeler. Balayı dönemi bittiğinde heyecan ve tutku söner. Yerini memnuniyetsizlik, hayal kırıklığı ve sıkıntı alır. İlişki sona erdiğinde ise acı dayanılmaz ve çoğu zaman uzun sürelidir. Bu da bizi romantik aşk denen bu kendi kendini işkenceye sokma eylemine neden kalkıştık diye düşündürür. İşte burada irade bizi aldatır. Arzularımızı olduğundan çok daha haz verici, acılarımızı ise olduğundan çok daha az acı verici olarak hayal etmemizi sağlar. Schopenhauer'e göre hayatın kötü olmasının sebebi sadece acının hazdan daha yoğun olması değildir. Onun gözlemine göre insanlığı etkileyen acı türleri sayısızdır. Tipik bir insan fiziksel rahatsızlıklar, kalp kırıklıkları, kayıplar, ihanetler ve elbette yaşlılık ile ölüme götüren zamanın durmaksızın ilerleyişi yüzünden acı çeker. Schopenhauer, gençlik deneyimini bir tiyatro gösterisinin başlamasını beklemeye benzetir. Orada yüksek umutlarla olacaklar için heyecan duyarız. Henüz ne olacağını bilmediğimiz için mutluyuzdur. Ancak gençlik iyimserliğimizin bizi nasıl aldattığını ancak ilerleyen yaşlarımızda fark ederiz. Schopenhauer bu konuda şöyle yazar. Gençliklerinde arkadaş olan iki adam bir ömür boyu ayrı kaldıktan sonra yaşlandıklarında tekrar karşılaşırlarsa, birbirlerini gördüklerinde hissedecekleri en büyük duygu, hayatın bütünüyle ilgili derin bir hayal kırıklığı olacaktır. Çünkü düşünceleri, hayatın şafak vakti önlerine serildiği o eski zamana dönecektir. O zaman hayat onlara çok şey vaat etmiş ama çok az şey gerçekleştirmiştir. Hayatla başa çıkma yolları. Schopenhauer için dünyanın acıları yalnızca bir gözlem konusu değildi. Aynı zamanda varoluşun acısını hafifletmeye yönelik çözümlerle de ilgileniyordu.
Önerilerinden biri, duyusal hazlardan uzak durma ve dışsal zevklerden vazgeçme yolu olan çileciliktir. Başka bir deyişle iradenin inkarı. Ancak Schopenhauer, çileciliğin herkes için uygun olmadığını kabul eder. Bu yüzden ortalama insan için daha gerçekçi bir yol aramıştır. Hayatı daha katlanılabilir kılmak için yaşamlarımızı acıyı mümkün olduğunca azaltacak şekilde düzenlememizi pragmatik bir şekilde önermiştir. Ona göre nasıl hissettiğimiz statü veya şöhretten daha önemlidir. Zor elde edilen ve bedeli yüksek hazlar peşinde koşmak yerine kolayca tatmin edilebilecek basit hazları seçmek daha iyidir. Özellikle zihinsel hazları akıllıca bir tercih olarak görmüştür. Çünkü bunlar nispeten ucuzdur ve yaşlılıkta bile ulaşılabilir. Ayrıca başkalarının ne düşündüğünü umursamamalıyız. Başkaları tarafından beğenilmek ve saygı görmek istemek, çoğu zaman elde etmeye çalıştığımız şeye oranla orantısız çabalar göstermemize yol açar. Şöyle der, ne yaparsak yapalım, neredeyse aklımıza gelen ilk şey, insanlar ne diyecek olur. Ve hayattaki sıkıntı ve dertlerin neredeyse yarısı bu endişeye kadar uzanır. Bu endişe, kendini beğenmişlik duygusunun temelinde yatar ve bu duygu aşırı hassas olduğundan çoğu zaman kırılır. Schopenhauer'e göre ayrıca sağlığımızı önceliklendirmeliyiz. Çünkü bu nasıl hissettiğimizi büyük ölçüde belirler. Dolayısıyla sağlık, şöhret veya servetten daha değerlidir. Sağlıklı bir yoksul, hasta bir zenginden muhtemelen daha mutludur. Bu yüzden seçimlerimizde akıllı olmalı ve onların acımızı azaltıp azaltmayacağını ya da artırıp artırmayacağını dikkatle değerlendirmeliyiz. Ancak bu çözümlere rağmen Schopenhauer'e göre hayatın genelinde acılar hazlardan çok daha ağır basar. Bu yüzden hayat kötüdür. Schopenhauer bu düşüncesini şöyle özetler. Bugün kötü, yarın daha kötü olacak ve bu böyle devam edecek. Ta ki en kötüsüne kadar. Eğer bu video farkındalığını bir adım daha artırdıysa, videoyu beğenmen ve abone olman bu yolculukta yalnız olmadığımı gösterir. Son olarak, kendi yolunda ilerle, her şey senin elinde.